Gel abi ben de.
Olay budur diyor.
Aynen öyle abi.
Abi nasıl? Abicim şunun bir güzelliğine bir bakar mısın? Bak ekmek dolu dolu böyle ve içi dışı pişmiş. Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Adana'dayız. Adana'da gelmişken sizlere böyle Antakya usulü, Hatay usulü döneri yapan bir mekana getirdim. Burada gerçekten de bu işin hakkını verdiklerini söylediler. Bir tavsiye üzerine buraya geldik. Daha önce bu şekilde döner yemediğini söylediler ki siz de izleyeceksiniz. Adamlar farklı bir şekilde yapıyorlar. Arkanıza yaslanın. Gerçek Antakya usulü döner videosu başlıyor. Bu videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi o zaman gelin başlıyoruz. Birkan Usta kolay gelsin.
Sağ ol abicim, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun abim, siz nasılsınız?
İyidir ustam. Şimdi Antakya usulü döner yapıyorsunuz diye yanınıza geldik.
Evet abicim.
Dönere geçmeden önce biraz bana etten bahsedebilir misin?
Abicim etimizi Antakya usulü sosla önceden hazırlıyoruz.
Evet. Evet.
Dinlenmeye bırakıyoruz.
Evet.
Sabah da aynı şekil hazırlıyoruz. Takıyoruz tavuğumuzu.
But göğüs karışık mıdır abi?
Gördüğünüz gibi, evet abi. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarıyor sosumuzla birlikte. Kendi özel sosumuz var.
Abi şöyle yakından gösterdiğim zaman.
Nar gibi abi bak.
But göğüs karışık. Bir de burada isteyenler olursa da az da olsa et döner mi yapıyorsun?
Aynen öyle abi. Aynen abi, yeni başladık.
Peki Anatolia'yı bilen ne ile biliyor abi?
En çok kaşarlımız da biliyor abi. Kaşarlı dönerimiz.
Tavuk döner kaşarlı olarak Hatay usulü.
Evet abi. Ekmeğimizin arasında her şey Hatay usulü. Sadece ekstra kaşarımız var.
Ustam o zaman burada tıraşımızı yaptıktan sonra herhalde tavuk dönerimiz burada hazır.
Evet abicim.
Senin en çok ekmeğin benim dikkatimi çekiyor.
Şu an hazır. Evet abi.
Ekmeğe geçen bir olayı da anlatabilir misin?
Şöyle buyurun abi. Abi bize Hatay'dan kendi yerimiz var. Orada hazırlanıyor.
Evet.
Sabah buraya ulaşıyor.
Evet.
Biz de kendi sosumuz var, özel sosumuz.
Evet.
Orada soslayıp plate'imize seriyoruz.
Şu olay nedir abi? Şu olaydan biraz bahsedebilir misin?
Plate'imiz normalde böyle biz ekmek bize tam pişmiş gelmiyor.
Evet.
Biz burada kendimiz isteğimize göre pişirip müşterimize sunuyoruz. Şu anki gördüğünüz gibi.
Ekmeği böyle ısıtıyorsun abi.
Evet abi. Isıtma değil. Bizde biraz da pişirme oluyor.
Gevrek hale getirmek mi abi?
Evet abi. Yenecek şekle getiriyoruz abi.
Başka burada bu şekilde bir sistem var mı abi?
Şu an abi bizde sadece benim bildiğim kadarıyla söylüyorum.
Evet.
Bundan başka yerde bu kadar büyük bir plate yok. Ya Adana'da tek bu konuda.
Şey de çalışıyor, göstereyim ben.
Evet abi.
Tüp de çalışıyor zaten.
Evet abi.
Bu sürdüğün ne abi?
Soslaması. Abi bu kendi sosumuz. Sıvı yağ var içinde.
Evet.
Parlaması için.
Evet.
Sonrasında kendi baharatlarımızdan kullanıyoruz.
Buradaki sos ekmeği sulamak için.
Aynen ekmek sosumuz abi.
Şurada bir sos daha görüyorum ustam.
Abi o da döner içine kullandığımız sos.
Döner kullandığın sos.
Hı. Yani baharatları da dediğim gibi
Şu ekmeğin güzelliğini göstermek istiyorum abi yakından böyle. Yanmıyor, sadece gevrek hale getiriyorsun değil mi abi?
Evet abi. Aynen öyle abi. Sarım haline geliyor. Kızarmazsa çünkü bunlar yarı çiğ geldiği için abicim şöyle şöyle yavaş yavaş erimeye bırakıyoruz.
Abi bir dakika olarak bir göster abi. Kaşarı bıraktın, içinde eriyor.
Hı hı.
Biz kaşarlı Antalya usulü döner yapacağız.
Aynen öyle abi. Döneri. Antoça.
Antoşya.
Evet. Bize özel bu çünkü. Abi kaşarlı Antoça döner bu bizim. Kendi özgü dönerimiz. Kızarmaya bırakıyoruz abi.
En son içini gösterebilir misin abi şöyle?
Evet abi. Ha şimdi başladı abi zaten. Şöyle bakın abi.
Olay budur diyorsun.
Evet abi. Şimdi birazdan lezzetine de bakarız abi.
Cihan Usta kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Abi ben çekirdekten yetişmeyeyim bu konuda.
Yani bir fiil bu işi mi yapıyorsun abi?
Aynen abi. Aynen öyle.
Şu ekmeğin güzelliğini bir göstermek istiyorum.
Şöyle abi kızarsın.
Eminim sen bizim orada bu tür ekmekler bulamıyoruz pek fazla.
Evet.
Görünce de şaşırıyorum, hoşuma gidiyor.
Evet.
Yani herkes aynı şeyi yapıyor bizim orada.
Doğrudur abi.
Yani 100 tane dönerci varsa 3-4 kişi farklı yapıyor.
Bizim stilimiz farklı zaten. Adımızın Antoç olması buradan geliyor abi.
<laughs> Adana'yı da seviyorum.
<laughs>
Hep böyle farklı şeyler yapıyorum.
Evet abi. Şu an hazır kıvamda.
Aldım. Bir tarafı çok iyi kızarttı, bir tarafı böyle normal bıraktın.
Evet abi. Bu iç tarafı çünkü abicim.
He, iç tarafı değil mi abi?
Hı. Bu kızarmış tarafı.
Tamam.
Yani burada kızarıyor ama yağ olmadığından dolayı net görünmüyor yani.
Anladım. Anladım abi.
Bana tavuk hazırla.
Burada olay nedir abi? Bu olay...
Ha, burada malzememiz patates kızartması. İçine her şey Antakya usulü zaten. Soğan maydanozu ekliyoruz şu anki hazırlandığını gördüğünüz gibi. Ben şöyle.
Bir de burada bir şey var. Gramaja tartıyor musunuz abi?
Tabii ki abi o mecburi. Kimseye.
Bütün dönerleri tartarak mı koyuyorsunuz abi?
Tabii ki abi.
Kaç gram mesela böyle bir
Abi böyle normal standardımız 95 gram.
95 gram.
Evet abicim.
Net yani.
Net 95 gram.
Kaşarlı olsa olmasa aynı şekilde değil mi abi?
Aynı şekilde sadece tercihe bağlı 1,5 içi isteyenler oluyor.
Evet.
Onun için farklı oluyor abi. 40 gram daha fazla oluyor.
Şöyle göstereyim yakından.
Evet abicim.
Bu şekilde tartıyorsun, atıyorsun.
Evet abi.
Abi sendeyiz. Bunlar diye siparişler.
Evet.
Biz kaşarlı istemiştik.
Hı hı. Evet abi.
Servis.
Evet abi onu da hazırlayacağım.
Bunu aradan çıkartalım, sonra servise geçelim.
Aynen öyle abi. Evet abi şimdi sos dökümüne geliyoruz.
Tamam abi, sendeyiz.
Kendi özel yapımız abi mayonezimizde. Sos da aynı şekilde.
Yoğurtlu, sarımsaklı kendiniz yapıyorsunuz değil mi abi?
Aynen öyle abi. Kokuyu nasıl abi kokusu? Evet.
Sonra sarım işlemi yapıyoruz.
Aynen öyle abi. Gel abi ben de.
Olay budur diyor.
Aynen öyle abi.
Abi nasıl bir şey bu ya?
Evet.
Bu nasıl bir şey abi ya?
Cihan Usta, bir de sen dedin ki ben servis de yapıyorum.
Evet abi.
Servis nasıl oluyor abi?
Aynen öyle abi. Abi servisimizde gramajı 150 gram.
Tamam, 150 gram serviste.
Evet abi.
Tamam.
Yani şöyle nar gibi kızarmış tavuklarımızı salata yanında şu şekil cipsini de göstereyim abi.
Şöyle göstereyim abi. Tamam, salatayı katın yanına abi.
Taze taze çıkan sıcacık cipsimizle.
Cips de kattın abi.
Tabii ki abi, kesinlikle.
Tamam. Bunun size sos gidiyor mu abi?
Giriyor abi, isteğe bağlı.
Tamam.
Yani özel sosumuz da var. Tabii.
Bir de soğan halkası bıraktın abi.
Tabii ki.
Bu da servis.
Şu şekil. Aynen öyle abi.
Burada yemek isteyenler olursa servis.
Hı hı.
Dürüm yemek isteyenler olursa o şekilde, onu o şekilde yapıyorsun abi.
Aynen öyle abicim. Şöyle sosumuzu da gezdirelim.
Getir abi.
Şu şekilde yıkıyorum abi. Gördüğünüz gibi.
Hafiften katıyorsun abi.
Evet abi. Yani çok fazla zaten sos katılırsa tavuğu iyice şey yapar. Ama lezzeti bu tarzdır.
Anladım. Böyle bir menü fiyatı ne kadar abi bugün itibariyle?
Abi güncel bizim fiyatlarla ilgili <laughs> bilgimiz yok abi.
Abi Türkiye'nin sorunu var. Senin sadece sorunun değil abi.
Evet. Aynen öyle abi.
Türkiye'nin sorunu var abi. Böyle bir fiyat ne kadar abi?
Ama lezzette hiçbir değişiklik yok.
Sevgili dostlar, geldik en güzel anına, tadım zamanına. Abicim şunun bir güzelliğine bir bakar mısın? Bak, ekmek dolu dolu böyle ve içi dışı pişmiş. Bana bakınca ben heyecan yaparım. <laughs> Şöyle yandan bir göstereyim size. Şöyle. Yani bunu her yerde bulamazsınız. Bu ekmeği böyle göremezsin. Yani bu iştah sadece bu şekilde iştah açıcı zaten. Hadi bismillah diyelim, başlayalım. Bugün kaçıncı defa yemek yemişim ama yine de iştahım var. Kaşarlı tavuk döner, Hatay usulü. Bu acı sosumuz. Biraz acı sos atalım. Süper oluyor bununla. Sos daha güzel oluyor İbo. Bu bu şekilde. Dürüm yemek isterseniz olay budur. Haberiniz olsun. Bunu burada bırakalım. Şimdi geldik servise. Dedim ki ben servis yemek istiyorum kardeşim. Ne var? Burada tavuk dönerim var. Şurada salatam var. Şurada patates cipsim var. Burada soğan halkası var. Ekmekse sadece ekmek zaten iştahını kabartıyor böyle. Bunun yeme tarzı nasıl abi? Şöyle ekmeğimizi aldık. Hatta şu ekmeğimizi aldık. Abi şu dönerimizi kattık. Ondan şöyle. Aman aman aman. Az bir şey böyle. Yani elle alıyorum ama böyle daha güzel oluyor. Haberiniz olsun. Tabii yine siz bilirsiniz. Az bir şey böyle acı sosu alalım. Ah. Şimdi bunu nasıl yemeyeceksin ha? Hadi gel bakalım. Yalnız bu sos efsane, haberiniz olsun. Bir de size tavuk döneri göstereyim. Ha.
Sarılıyorum ama inşallah böyle bana içinizden saymıyorsunuzdur. Patates cipsimiz. Şimdi sevgili dostlar ben size fiyatı söyleyeyim. Ondan sonra yemeğe devam edeyim. Kaşar her gün zamlandığı için bu ürün girdiği bütün her tarafın fiyatını artırıyor. Böyle kaşarlı bir dürüm, sadece bir dürüm isterseniz, bir dürüm yediğiniz zaman bugünkü fiyatı 32 lira. Doğru mu bu? Bu şekilde fiyatı 32 lira, bilginiz olsun. Yanında da böyle acı turşu biberimiz de salatamız da geliyor. Şimdi gelelim buna. Böyle bir menü. Patates cipsi var, salatam var, ekmeğim var, dönerim var. Bu şekilde ne kadar da sordum. 35 lira. Doğru mu? Şaşırdım. Hani derseniz ki abi hangisi tercih edeyim? Ya kaşarlı güzel. Tamam enfes ama ben olsam ben bunu yerim. Bu daha güzel duruyor. Hem ekmeğim var, hem salatam var, patates cipsim var, dönerim var. Bu daha iyidir. Ki bana göre fiyatı çok çok iyidir. Bunun altını çizeyim kesinlikle. Olay bu şekildedir. Yolunuz Adana düşerse Turgut Özal Bulvarı'nda Antakya usulü, gerçek Antakya usulü döner yapan mekanlardan bir tanesi olsun aklınızda. Sevgili dostlar çok fazla uzatmayayım. Biz yemeğe devam edelim. Sonradan devam edeceğiz inşallah. Şurada soslarımız da var ama en çok hoşuma giden şey şu acı sosu çok hoşuma gitti. Kendileri yapıyorlarmış. Alabilsem. Hah, şöyle. Evet sevgili dostlar, geldik güzel videonun daha sonuna. Sizlere farklı mekanları, farklı lezzeti göstermeye çalışıyorum. Diyarbakır'dan özellikle abi Adana'da Hatay usulü döner videosu çekmeden gelmedi. Bu video onlara gelsin. Gerçekten de Antakya usulü dönerin hakkını vermişlerdi. Derseniz hangisi daha iyiydi? Ben servisi daha çok beğendim. Çünkü dürümdense servis hem et miktarı fazlaydı hem biraz daha böyle göze hoş geliyordu. İkisi de güzeldi. İkisi de Antakya usulü efendim, size göstermeye çalıştım. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmadan çıkmıyorsunuz. Adana'dan sizlere farklı lezzeti göstermeye çalışıyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Adana'dan herkese sevgiler, selamlar. Hayırlı akşamlar efendim.